2008 yılında henüz askerden gelmişti. Yakalandığı hastalık günden güne ilerledi. Güçlükle yürüyor, mümkün olduğunca dışarıya çıkmamaya çalışıyordu. Yıllarca hastalıkla mücadele eden Yetkin Birol, Konya'da ameliyat masasına yattı.
Konya'da yaşayan Yetkin Birol 15 yıl önce rahatsızlandı. Kalçasındaki sorun günden güne ilerledi. Eğilip doğrulurken zorlanıyor, hatta güçlükle yürüyordu.
Bu hastalık bende askerden geldikten sonra 2008 senesinde vermiş olduğum tahlil sonucu belirmiştir. Ayakkabıyı zor giyerdim, çorabımı zor giyerdim. Nasıl diyeyim, dışarıya çıkardım ama tabii aksaklık şeyinde hani çevredekilerin bir tepkisi olur mu diye hani çekine çekine çıkardım ki hani hızlı bir şekilde hani gidip işimi göreyim ama o da tabii hastalıktan dolayı olmuyordu. Yani çok sıkıntısını çektim. Çok umutsuzluğa kapıldım.
Ankilozan spondilit adı verilen hastalığa yakalandığı belirtilen Birol, Farabi Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Mehmet Arazi'ye başvurdu.
Ankilozan spondilit hastalığı genellikle erkek hastaları ve genç erkek hastaları tutan bir hastalıktır. Bir kronik iltihabi romatizmaya benzeyen bir hastalıktır. Bu mikropsuz bir iltihap söz konusu. Vücudun işte özellikle tendonlarında ve bağ dokularında ve böyle kemiklerinde ortaya çıkan sebebini bilmediğimiz kronik seyirli bir hastalıktır.
Kemikleri tutan iltihap yumuşak dokuyu da kemikleştiriyordu. Ameliyat kararı alındı. Operasyon oldukça başarılı geçti. Yetkin Birol sağlığına kavuştu.
Ankilozan spondilit gibi kronik iltihaplı romatizmal hastalıklarda tabii kalça cerrahisi daha sıkıntılı olabilmektedir. Bazı bir takım özel durumlar ortaya çıkmaktadır. Bu hastamızda da öyle bir durum söz konusu. Kalça hareketleri çok ileri derecede kısıtlı olduğu için bir takım özel cerrahi yöntemler uyguladık. Kalçanın yerinden çıkartırken, bir takım implantları koyarken farklı yöntemler yapmamız gerekiyor. Bu hastamızda da bunları yaptık ve hastamızı kısa sürede hareketli hale gelmesini ve ağrılarından kurtulmasını sağladık.
Taburcu olmaya hazırlanan Birol yaraları tamamen iyileştiğinde uzun yürüyüşler yapmak istiyor.
Tabii yürümeyi çok istiyorum. Hani düz bir şekilde böyle. Hani önceden çekine çekine yürürdüm. O şeyim inşallah gidecek. Artı gezme, mesela bir alışveriş merkezine gidemezdim. Hani bu aksaklıktan dolayı. Hani gitsem de rahatsızlık vermiş olduğu rahatsızlıktan dolayı fazla yürüyemezdim dinlene dinlene. Hani inşallah bunları sonlandıracağım. Hani bir çocuk gibi koşarcasına böyle, nasıl diyeyim, yeni doğmuş gibi böyle. İnşallah öyle gideceğim, yürüyeceğim.